Metroda, gemide, uçakta özel harekatçıların tatbikatı gerçeğini aratmadı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şube Müdürlüğü ekiplerinin üç gün süren yıl sonu tatbikatı tamamlandı.
Özel harekat personeli otuz iki farklı alanda teorik ve uygulamalı olarak eğitim aldı. Eğitimlerin sonunda dört yüz otuz personelin katılımıyla elli dört saat süren tatbikat gerçekleştirildi.
Gemi, uçak ve metro gibi raylı sistemlere yönelik tatbikatlar önceki günlerde basına kapalı olarak gerçekleştirildi. Son tatbikatsa arazideydi. Önce helikopter eşliğinde hava destekli arama tarama faaliyeti yapıldı. Ardından helikopterin tespit ettiği hedef nokta kara timlerine bildirildi. O noktalar tek tek vuruldu. Ekipler gölden zodyak botla gözetleme ve tespit atışı da gerçekleştirdi. Arazide kırmızı beyaz sis bombası atan polisler daha sonra Türk bayrağı açtı. Köpek destekli yakın müdahale ve savunma teknikleri de tatbikatta uygulandı.
Tatbikatta çok sayıda polis helikopteri de kullanıldı. Belirlenen noktalara helikopter vasıtasıyla makineli silahlarla atış yapıldı.
Tatbikatı İstanbul İl Emniyet Müdürü Zafer Aktaş yönetti.
Vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlamak, devlet otoritesini korumak gibi önemli görevlerde bulunuyorlar. Bunun devamında vatanımız üzerinde emeller olan hainler ve onların ülkemizdeki uzantıları olan P K K, K C K, Y P G, D H, D H K P C, FETÖ ve P Y D gibi terör örgütleriyle organize suç örgütlerine yönelik başarılı operasyonlara imza attılar. Bu vesileyle sizlerin huzurunda arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Tatbikatta yerli silah ve mühimmat kullanıldı.